Angel Di Maria. Onun ortası. Benzema boşta. Benzema boş kaleye yuvarlıyor.
İspanya Ligi'nin 26. haftasında Atletico Madrid'le Real Madrid, Vicente Calderon'da karşılaştı.
Ve Real Madrid 1-0 öne geçiyor. Vicente Calderon'da
Eflatun Beyazlar'da Benzema henüz 2. dakikada Atletico tribünlerini susturdu. Bu gole yanıt 28'de Arda'nın asistiyle Koke'nin ayağından geldi.
Arda Turan. Arda. Top hala onda. Arda çalım bıraktı. Koke. Koke vuruşu, top ağlara gidiyor.
İlk yarı bitmek üzereyken Gabi'nin müthiş füzesi Atletico Madrid'i sevince boğdu. Tam 16 sezondur evinde Real Madrid'i deviremeyen Atletico galibiyete çok yaklaşmıştı ki sahneye Ronaldo çıktı. Yıldız futbolcu tabelayı eşitledi ve maçın skorunu belirledi.
Mario Suarez'den inanılmaz hata. İçeriye orta. Boşta kalan top. Son vuruş Cristiano Ronaldo'dan.
Real Madrid aldığı bir puanla puanını 64'e çıkardı ve zirvedeki yerini korudu.
Son sözü söylüyor Cristiano Ronaldo.
Atletico Madrid ise 61 puanla 3. sırada kaldı.